Unutmuşsun, unutabilmişsin. Ne büyük meziyet. Zoru başarmışsın. Ben yaşananları, seni, hiçbir şeyi unutamazken sen unutabilmişsin. Hiçbir şey yaşanmamış gibi öylece devam edebilmişsin hayatına. Ne güzel. Aferin. Nasıl güzel oluyor mu böyle? Hiçbir fedakarlıkta bulunulmamış gibi, kendimden vazgeçip bütün adımlarımı senin için atmamışım gibi yaşayabilmek, bütün bunları unutabilmek, verilen emeği hiçe saymak nasıl bir duygu çok merak ediyorum. Bir insan nasıl bu kadar gamsız olabilir? O gerçeği biliyorum. Hiçbir şey olduğu gibi kalmaz hayatta. Her şey değişir. Suyun yönü değişir. Ama elbet yatağını bulur, yerini bulur, herkes hak ettiğini bulur. Buna inanıyorum. Ama yine de anlayamıyorum. Bir insan başka bir insanın hakkına girdiğini bile bile hayatına nasıl devam edebilir? Sen biliyorsun demek ki. Dilerim hayat hep senin bildiğin gibi çıkar karşına. Dilerim hayat hiçbir zaman bilmediğin yerden sormaz sana.